Herkese merhabalar. Bugün sizlere askeri stratejide saldırı muharebelerinden bahsetmek istiyorum. Saldırı muharebeleri isminden de anlaşılacağı gibi bir ordunun mevzilenmiş diğer bir orduya taarruz etmesine saldırı muharebeleri denir. Bu muharebeler yapılırken planlamanın çok iyi yapılması gerekiyor. Saldırı muharebelerinde mutlaka saldıran tarafın moral olarak daha yüksek olması gerekiyor. Sal- savunan taraftan daha zekice davranması gerekiyor. Çünkü e, bu durumda inisiyatifi elinde bulundurması gerekir. Taarruz kararı verilir verilmez bir planlama yapılır ve bu planlamaya da taarruz düzeni denir. Fakat siz ne kadar önceden planlama da yapsanız, saldırı düzeninizi e, de belirme, belirlemiş olsanız bile muharebe sırasında hesaba katmadığınız birçok şey ortaya çıkacaktır. Burada muharebe sırasında yapacağınız yeni bir plan, yeni planlamalar e, ve düzenlemeler çok önemlidir. Ve e, saldırı muharebelerinde saldıran tarafın her hareketi son nihai hedefe ulaşacak şekilde planlaması gerekiyor. Saldırı yapılırken gözetilmesi gereken bir takım şeyler vardır. Siz taarruz planınızı neye göre yaparsanız yapın mutlaka belli prensiplere dayandırmanız gerekiyor. Bunlar nelerdir? Sayıca eğer düşmandan üstünseniz düşmanın, mevzilenmiş olan düşmanın iki kanadına birden saldırı yapmanız gerekiyor. Fakat sayıca denkseniz veya e, azsanız savunan tarafın bir kanadına taarruzu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Fakat saldırı yapılmayan merkeze ve diğer kanatlara baskıyı sürdürmeniz gerekiyor. Yoksa çevrilme ihtimaliniz olabilir. Çünkü önceki videoda da anlattığım gibi savunan tarafın aslında nihai hedefi e, fırsatını bulur bulmaz saldırıya geçmektir. Eğer saldıran taraf buna uğramak istemiyorsa elinde bulundurduğu kuvvetleri mutlaka buna göre belirlemesi gerekiyor. Yani bir kanada yoğun bir saldırı yaparken diğer kanat, diğer kanatları mutlaka boş bırakmaması gerekiyor. Siklet merkezini mutlaka boş bırakmaması gerekiyor. Onlarla düşük yoğunluklu çatışmalar olsa dahi onların hareket etmesini engellemesi gerekiyor. Siz taarruz planınızı yaparken mutlaka neye göre yaptığınızı iyi belirlemeniz gerekiyor. Eğer amacınız düşman ordusunu imha etmek değilse mutlaka onun hatlarını yarmaktır veya arkasına geçmektir. Her iki durumda da izlenmesi gereken belli kalıplar vardır. Taarruz muharebelerinde uygulanan on bir tane kalıp saldırı düzeni vardır. Fakat bu kalıp saldırı düzenleri muharebe sırasında çıkacak farklı durumlar için değiştirilebilir. Ve elinizdeki ordunun kapasitesine göre bu düzenleri uygulamanız gerekir. Ha, bu düzenlerin tek birini de uygulamanız gerekmiyor. Bir veya birkaçını da uygulayabilirsiniz. Burada önemli olan siz bu on bir düzeni uygularken muharebenin temel prensiplerine bağlı kalmanız lazım. Ve ordunuzla bu düzenlerin hangisi daha uyumlu bir e, saldırı gerçekleştire, gerçekleştirebilirsiniz? Bunu iyi planlamanız gerekiyor. Bunu iyi planlamadığınız takdirde bu saldırı düzenlerinin hangisini seçerseniz seçin sizin ordunuza uygun değilse burada başarıya ulaşamayacaksınız. O yüzden bu on bir prensipte, yani bu e, on bir saldırı düzeninden hangisini uygulayacaksanız mutlaka ele geçireceğiniz hedefi iyi belirlemeniz gerekiyor.
Peki bu on bir e, kalıplaşmış düzen nedir? Şunlardır. Basit ve paralel düzen, savunma veya saldırıyla kullanılan kancalı paralel düzen, bir veya iki kanadı sağlamlaştırılmış düzen, merkezden sağlamlaştırılmış düzen, basit eğri düzen veya yana yapılan saldırılarda kullanılan eğri düzen, bir veya iki kanada uygulanan dikey düzen, içe dönük düzen, dışa dönük düzen, bir veya iki kanada uygulanan kademeli düzen, merkeze uygulanan kademeli düzen ve hem merkeze hem de yana uygulanan kademeli düzen. Burada söylediğim gibi bu düzenleri kullanırken harp prensiplerine ne kadar uyduğuna bakmanız lazım ve ordunuzun bu düzenlerden hangisini daha iyi uygulayacağına da bakmanız lazım. Burada şöyle bir e, durum da ortaya çıkıyor. Bu düzenlerin hiçbiri kalıplaşmış düzenler değildir. Bu düzenleri uygularken masa başında çizilmiş geometrik şekiller, işte düşmanın düşmanı geometrik bir şekil olarak, sizin kendi ordunun düzeninizi geometrik bir şekil olarak düşünmemeniz gerekiyor. Çünkü burada basit ve paralel düzeni kullanırken burada bir hat halindeki e, düşmanı siz de bir hat halinde eş zamanlı olarak saldırmayabilirsiniz. Fakat saldırı planınızın e, prensibini buna göre, temel prensibini bu düzene göre oluşturabilirsiniz. Mesela ordunuz sol kanada saldırırken kademeli olarak sağ kanattan da saldırabilirsiniz. Siz basit paralel düzen kullanmış olursunuz fakat bunu bir geometrik şekil olarak düşünmeyin hiçbir zaman. Çünkü karşınızda düzenli bir hat olmayabilir. O düzenli hat olmamasına karşın siz ordunuzu o hattı e, kapatacak şekilde bir saldırıya geçirdiğiniz zaman yine basit paralel düzeni kullanmış olursunuz. Fakat bu dediğim gibi harita üzerindeki basit geometrik bir şekil gibi algılanmaması gerekiyor. Bugün günümüzde de yapılan muharebelerin birçoğunda bu şekilde düşünüldüğü için e, çok büyük kayıplar yaşanıyor ve çok büyük muharebeler kaybediliyor. Burada e, asıl sorun olan etmenlerden bir tanesi de şu. Siz bu saldırı muharebesini yaparken mutlaka elinizde birçok birlik ve birçok destek birimi oluyor. Ve bunların çok organize hareket etmesi gerekiyor. Yani taarruzdan önce elini ne kadar iyi bir plan yapmış olursanız olun, ne kadar iyi bir taarruz düzeni seçmiş olursanız olun, taktiğinizi ne kadar e, derinleştirirseniz derinleştirin, sizin sahadaki elementlerinizin çok organize olması gerekiyor. Çünkü siz bir saldırıyı yaparken bu elementlerin bir araya gelip mızrak gibi savunan tarafa girmesi gerekiyor. Bunu yapamadığınız takdirde yaptığınız hiçbir planın burada önemi kalmıyor. Yani sizin sahadaki subaylarınız, astsubaylarınız, işte uzman askerleriniz, bunlar sahada uygulamaları yaparken ne çok aşırıya kaçması gerekiyor, ne eksik kalması gerekiyor, ne de bunlardan ortaya e, çıkabilecek bir takım durumlara hazırlıklı olmaları gerekiyor. Bu elinizdeki etmenler bunu yapamıyorsa ve iyi bir şekilde organize olamıyorsa istediğiniz kadar iyi bir plan yapın, mutlaka başarısız olacaktır yine. Bu işin, yani demek istediğim bu işin evet e, temelde baktığınızda uygulama, uygulamanız gereken birçok prensip olmasına rağmen sahaya indiğiniz zaman tam olarak bir matematiği olmuyor. Sahada sizin mutlaka e, mevcut duruma göre daha iyi taktikler ve daha iyi manevralar planlamanız gerekebilir. Hatta bazen öyle bir durum ortaya çıkar ki Sahada e, düşmanın durumuna göre yaptığınız bir planlama muharebeden önce yaptığınız planlamadan daha çok işinize yarayabilir. Bütün bu etmenler bir araya geldiği zaman e, iki tane sonuç ortaya çıkıyor aslında. Mutlaka bütün planladığınız her şeyin, bütün organizasyonun, bütün istihkam ve ikamenin sonucunda iki temel şeye ulaşmak için bütün bunları yapıyorsunuz. Bunlar nedir? Son manevranızı, yani nihai manevranızı ne kadar basit tutarsanız yaptığınız bütün planlama o kadar başarılı olacaktır. Ve bütün planlamanızı o basitliğe göre aslında yapmanız gerekir. İkincisi nedir? İkincisi de dediğim gibi muharebe sırasında yaptığınız planlama muharebeden önce yaptığınız planlamadan daha başarılı olabilir. Bu ihtimali her zaman göz önünde bulundurmanız gerekir. Burada şöyle de bir durum ortaya çıkıyor. Sizin yaptığınız taktik ister önceden planlansın, ister muharebe sırasında e, planlanmış olsun. Mutlaka bilmeniz gereken, yani bir komutanın bilmesi gereken, savunma yapan tarafın hareketlerinin ve güç yoğunluğunun, kuvvet yoğunluğunun nerede olmasını bilmesi gerekiyor. Burada da önemli olan asıl şey şu: mutlaka istihbaratınızın güçlü olması gerekiyor. İyi bir saldırı için mutlaka iyi bir istihbaratınızın olması gerekiyor. Bunun için de uygulanan aslında temel bir e, prosedür vardır. Bu prosedür nedir? Elinizdeki kuvvetlerin üçte ikisini işte zafere gitmek için hedeflediğiniz e, yere yoğunlaştırırken üçte birini mutlaka istihbarat için kullanmanız gerekiyor. Düşmanın hareketini ve yönünü mutlaka bilmeniz gerekiyor. Birliklerinizin üçte biri istihbaratı toplarken üçte ikisi ise o hedefi ele geçirmek için e, yapacağınız harekette e, yoğunlaşma için kullanmanız gerekir. Ve siz bütün bunları yaparken, yani birliklerinizin üçte birini istihbarat için kullandınız, üçte ikisini yoğunlaşma için e, kullanacaksınız diyelim. Bütün bunları yaparken de e, muharebenin aslında muharebelerde ve askeri stratejide belli bilimsel esaslar vardır ve bunları mutlaka uygulamanız gerekiyor. Bu bilimsel esaslar e, nedir mesela? Saldırıya dayalı bir e, muharebe yapıyorsanız saldırı düzeniniz elinizde kullanacağınız araçları düşmana en iyi şekilde, en yoğun şekilde nüfuz edecek şekilde kullanmanız gerekiyor. Diğer bir mevzu nedir? Sizin e, savunma hattına yapacağınız e, manevralar ister kanatları olsun, ister merkezi olsun, mutlaka savunma yapan tarafın mevzisini ve yönünü değiştirecek şekilde olmalıdır. Yani burada sizin inisiyatifi elinize geçirmeniz gerekiyor. Yaptığınız planları saldırı anına kadar mutlaka düşmandan gizlemeniz gerekiyor. Düşmandan ne kadar çok gizlerseniz sürpriz faktörünü o kadar elinizde tutar, tutarsınız ve o kadar inisiyatifiniz güçlü olur. Şöyle bir durum vardır. Elinizdeki e, ordunun sayısına göre bir taarruz planı yapmanız gerekir. Eğer sayıca denk veya e, azsanız kanatlara, her iki kanada birden aynı anda saldırı yapmamanız gerekir. Bu savaşın prensibiyle mutlaka ters düşecektir ve sizi başarısızlığa uğratacaktır. Bu durumda da eğer elinizdeki orduyla savunan tarafa e, taarruzu gerçekleştirirken kanadın bir tarafına bunu yapıyorsanız, elinizdeki kuvvetlerin yarısıyla bunu yapıyorsanız diğer yarısını mutlaka e, ikame yapacak şekilde o hattın gerisinde bulundurmanız gerekiyor ve gerektiğinde taarruza destek verecek şekilde mevzilendirmeniz gerekiyor. Saldırı sırasında yaptığınız taarruzun düzenlerini düşmanın düzenine göre değiştirmeniz gerekebilir. Bunu önceden planlamış olsanız bile taarruz sırasında planlamadığınız bir şey mutlaka ortaya çıkacaktır ve siz de mutlaka ordunuzu bu düzene göre tekrar mevzilendirmelisiniz. Tek bir noktaya saldırmalısınız. Saldırdığınız nokta beklediğiniz kadar zayıf bir nokta olmayabilir. Bu sefer ne yaparsınız? Alır farklı bir noktaya yoğunlaştırırsınız. Ama mutlaka muharebe e, sırasında çıkacak durumlar için iyi bir planlama yapmanız gerekiyor. Ve burada en önemli hususlardan bir tanesi de şudur. Savunma yapan tarafın eline fırsat geçtiği anda size taarruz yapacağı gerçeğini hiçbir zaman aklınızdan çıkarmamanız gerekiyor ve saldırı planınızı da buna göre yapmanız gerekiyor. Savunma mutlaka sizin planlarınızı aksatmak isteyecek ve gerinize sarkmak isteyecektir. Bu yüzden ister her iki kanattan saldırın, ister merkezden saldırın. Savunan tarafın sizin arkanıza geçmesini önleyecek şekilde bir destek hattı, arkada bir destek hattı daha oluşturmanız gerekiyor ve saldırı yapan kuvvetlerinizin çevrilmemesi gerekiyor. Buradan da önceki videoda bahsettiğim kuşatma ve çevirme muharebeleri aslında devreye giriyor. Ee, söylemiştim yani kuşatma ve çevirme muharebelerini ben saldırı muharebeleri başlığı altında inceleyeceğim. Çünkü dediğim gibi bu aslında bir saldırı taktiğidir. Kuşatma ve çevirme muharebeleri ise düşmanın savunma yaptığı hattı bir veya iki noktadan kırıp arkasına sarkmak ve onu arkadan çevirmek. Her ikisinde de temel prensip aslında budur. Fakat kuşatma ve çevirme arasında bir, belli bir fark vardır. Kuşatma düşmanın ateş ve baskısı altında cereyan edecektir. Kuşatma yaparken kuvvetlerinizin bir kısmını veya tamamını kanatlara yönlendirirsiniz. Sağına ya da sol kanadına yönlendirirsiniz. Çünkü sağ ve bütün savunma düzenlerinde kanat düzenleri her zaman merkez düzenden daha zayıf olacaktır. Ve kuşatmayı yapabilmeniz için savunma hattını genelde kanatlardan yarıp arkasına sarkacaksınızdır. Bütün hareketinizi de buna göre yapacaksınızdır. Burada yoğun çatışmalar devam edeceği için e, her zaman düşmanın ateş ve baskısı üzerinizde olacaktır. Çevirmenin burada kuşatmadan farkı ise çevirme muharebelerinde düşmana çarpmadan, yani düşmanın hiçbir mevzisine çarpmadan geniş bir kavis çizerek, ki burada o anlattığım on bir düzende kullanabileceğiniz yöntemler de var. Ee, savaşın, muharebenin bilimsel esaslarında da e, bunu, onları onlardan birini temel alarak yapabileceğiniz şeyler de var. Düşmanın hiçbir mevzisine çarpmadan e, onu geniş bir kavis alarak arkasına geçmektir. Bu tamamen e, coğrafyanın ve ordunuzun hareket ka- e, manevra kabiliyetiyle alakalıdır. Ne kadar hızlı hareket edebilirseniz çevirmeyi de o kadar hızlı yapabilirsiniz. Bazen çevirme yapmak isterken düşmanın herhangi bir mevzisine çarpıp kuşatma muharebesine de dönebilirsiniz. Yine burada da dediğim gibi muharebenin gidişatı sırasında yeni bir plan, yeni bir düzen oluşturmak zorunda kalabilirsiniz. Fakat her ikisinde de ortak bir nokta vardır. Kuşatma ve çevirme muharebelerinde sürat çok önemlidir. Manevrayı çok hızlı yapmanız gerekir ve çok kararlı bir şekilde yapmanız gerekir.
Evet, muharebelerin genelinde de zaten sürat çok önemlidir. Yani bir sinir savaşı yapmıyorsanız, bir sinir savaşına daha doğrusu maruz kalmak istemiyorsanız mutlaka sürat çok önemlidir. Fakat bu e, kuşatma ve çevirme muharebelerinde sürat temel prensiptir. Süratli olamazsanız, iyi manevra yapamazsanız kuşatma ve çevirmeyi yapamazsınız. Arkadaşlar bu videoda ben tesadüf muharebelerinden, yani üçüncü ana başlığımız olan tesadüf muharebelerinden de bahsetmek istiyorum. Onu ayrı bir video yapacak kadar e, uzun tutulacak bir mevzu değil aslında o. Çünkü belirli bir matematiği yoktur aslında tesadüf muharebelerinin. Tesadüf muharebeleri isminden de anlaşılacağı gibi yürüyüş halindeki ya, ya da yaklaşmakta oldaki yaklaşmakta olan iki ordunun tesadüfi olarak, rastgele olarak karşılaşmasına denir. Burada her iki ordunun da hiç beklemediği bir durum ortaya çıkar ve bütün planlarınızın dışında o anda e, spontane olarak hangi taraf daha iyi planlama yaparsa, daha iyi taktik yaparsa o taraf mutlaka galip gelecektir. Burada aslında her iki ordunun da e, nitelikleri ortaya çıkıyor. Hangi ordunun e, işte komuta kademesi daha iyiyse, hangi ordunun subayları daha disiplinli, daha cesur, e, daha cüretkar hareket ederse ordusunu aslında zafere taşıyacaktır. Burada soğukkanlılık çok önemlidir. Her iki ordunun başındaki komutanların da soğukkanlılığı çok önemlidir. Duruma yaklaşma şekilleri çok önemlidir. Burada kesinlikle ve kesinlikle elinize ne kadar nicel olarak, e, sayısal olarak iyi teçhizat olsa da, çok fazla askeriniz olsa da mutlaka ve mutlaka o anda uygulanacak olan planlama ve taktik, hangi ordu daha iyi yaptıysa bu planlama ve taktiği mutlaka o ordu galip gelecektir. Bu tip muharebelerde şans faktörü de çok yüksektir. Siz ne kadar iyi planlama da yapsanız, hani komutanınız çok tecrübeli değildir ama sahadaki askerleriniz çok tecrübelidir, disiplinlilerdir, cesurlardır. Mevcut duruma daha iyi adapte olabiliyorlardır. Fakat bunun gerçekten bir matematiği yoktur ve tesadüf muharebelerinde şans o kadar yüksektir ki bununla alakalı çok belirgin e, prensipler dahi yazılmamıştır. Bununla alakalı ne kadar prensipler yazılmazsa yazılmamış, o yazılmamış olsa da burada siz yine de sahada savaşın, muharebenin belli temel prensiplerini uygulamanız gerekir. Aslında e, şans faktörü ne kadar işin içinde olsa da, askerlerinizin, ordunuzun e, nitelikleri ve nicelikleri ne kadar işin içinde olsa da mutlaka muharebenin temel prensiplerini kullanmanız gerekiyor. Muharebenin temel prensiplerini kullanarak e, başarıya ulaşma metotlarını mutlaka elde edersiniz bir şekilde. Tesadüf muharebelerinde bahsedebileceğimiz hani belli bir metot var mı dersek bir metot var. Tesadüf muharebelerinde iki ordu karşılaştığı zaman birbirlerine hangisi daha önce baskın yaparsa avantajlı konuma geçecektir.
Baskın yaparken e, illaki düşman ordusunun zayıf olan tarafına saldırmak zorunda değilsiniz. Baskın muharebelerinde düşmanın zayıf olan tarafı değil de daha çok düşmanın tepki veremeyeceği, reaksiyon gösteremeyeceği kısımlarına taarruz yaptığınız zaman tesadüf muharebeleri içerisindeki çatışmaları buna göre yaparsanız, düşmanın hareket etmesini ne kadar engellerseniz tesadüf muharebelerinde de mutlaka başarıya ulaşan taraf orası olacaktır. Baskın dediğim gibi sadece zayıf olan kanada yapılmaz, düşmanın hareket edemeyeceği tarafa da yapılabilir. Düşmanın güçlü olan merkezi ya da güçlü olan tarafı zayıf olan kanadına göre daha az reaksiyoner olabilir ve siz baskını da buraya göre yapabilir, bu tarafa yapabilirsiniz. Zayıf olmamasına rağmen merkez kuvvetine dahi yapabilirsiniz. Tesadüf muharebeleri içerisinde dediğim gibi hani metot olarak, belli başlı bir metot olarak baskın kullanılabilir. Fakat e, tesadüf muharebelerinde bu baskın taktiğini kullanırken mutlaka hileyi kullanmanız lazım, iyi bir taktik yapmanız lazım ve düşmana iyi bir aldatmaca yapmanız lazım. Bütün bu baskın muharebesi içerisinde bu metotları kullanmazsanız yapacağınız baskın da çok başarılı olmayacaktır. Mesela sabaha karşı bir baskın yapılması düşmanı yakalayabileceğiniz en zayıf nokta olacaktır. Yani düşmanın kanat kısmı sabaha karşı daha reaksiyoner olurken merkez kısmı kendisine bir saldırı beklemediği için daha hantal kalacaktır. Burada aslında uyguladığınız bir hiledir. Düşmanı en zayıf zamanında yakalamaktır. Ve en az reaksiyon gösterecek gösterilecek kısma yapmanız düşmanı zaten afallatacaktır. Yani düşman kanattan bir saldırı beklerken hiç beklemediği merkez kuvvetlerinde bir saldırı görecektir. Bu da düşmanın ciddi anlamda şaşırmasına neden olacaktır. Konuyu toparlamak gerekirse saldırı muharebelerinde saldırı öncesinde planlamanızın, taktiğinizin çok iyi olması lazım. Muharebe sırasında ortaya çıkacak durumlar için yeni muharebe planları ve yeni saldırı düzenleri oluşturmanız gerekiyor. Mevcut ordunuzun düşman ordusu, ordusunu mutlaka çok iyi gözetlemesi gerekiyor. Hareketlerini çok iyi belirlemesi gerekiyor. Saldıran ordunun komutanının çok iyi istihbarat alması gerekiyor ve mutlaka ve mutlaka inisiyatifi her zaman kendi elinde tutması gerekiyor. Saldıran taraf inisiyatifi karşıya kaptırırsa mutlaka başarısızlığa uğrayacaktır. Bütün bunların dışında da saldırıyı yaparken elinizdeki birimleri çok iyi organize etmeniz gerekiyor. Çok iyi yoğunlaşmanız gerekiyor ve son darbenizi vururken de çok sade bir son darbe planı oluşturmanız gerekiyor ve bunu da çok başarıyla uygulamanız gerekiyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yapıcı eleştirilerinize dediğim gibi her zaman açığım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yanlış kaynak kullanmış olabilirim, güncel kaynak kullanmamış olabilirim. Bunları da bana belirtirseniz sevinirim. Herkese güzel günler dilerim.